Balıkesir'in Dursunbey ilçesinde okula annesinin sırtında taşınan ilkokul öğrencisine belediye başkanı yardım eli uzattı. Başkan Ruhi Yılmaz'ın talimatıyla alınan tekerlekli sandalyesine kavuşan beşinci sınıf öğrencisi Mehmet Demirbaş artık okula annesinin sırtında gitmeyecek. Dursunbey'e bağlı Süleler Köyü'nde ikamet eden ancak taşımalı olarak Kavacık Köyü'nde öğrenim gören beşinci sınıf öğrencisi Mehmet Demirbaş her gün annesinin sırtında geldiği okuluna artık kendisi gidebilecek.
Çocuğumuza bir hediyesi. Biz belediye başkanımıza durumu anlatmıştık.
Allah razı olsun. Sağ olun. Evet.
Kendisi e, yardımcı olacağını söyledi. E, bugün temin ettik. Çocuğumuza inşallah sınıfta arkadaşların önünde verelim.
Allah razı olsun. İnşallah.
E, bundan sonra okula gelip giderken sıkıntı da çekmez.
Evet.
E, okulun giriş çıkışı uygun mu bilmiyorum da olmazsa bir rampa yaptırırız, rahatlıkla okula girer çıkar.
Evet.
Bedensel engelli öğrencinin taşınma çilesi Dursunbey Belediye Başkanı Mehmet Ruhi Yılmaz'ın talimatıyla alınan tekerlekli sandalyeyle son buldu. Her gün Süleler Köyü'nden öğrenim gördüğü Kavacık'a minibüste giden Mehmet'i annesi sırtında okula getirip götürürken bu durumu çoktan fark eden okul idaresi İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne başvurdu. Bu durumdan haberdar olan İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü yetkilileri Dursunbey Belediye Başkanı Mehmet Ruhi Yılmaz'a konu hakkında bilgi verdi. Başkan Yılmaz derhal talimat vererek engelli çocuk için tekerlekli sandalye alınmasını sağladı.
Eve rahatla gideceğiz, geleceğiz. Daha ileriye doğru daha büyük araçlar. Yeter ki sen oku. Büyük adam ol.
İnşallah.
Şöyle, şöyle yapalım. Haydi bismillah. Bismillah. Haydi Mehmet'im hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Hayır, hayırlı günlerde kullan.
Hadi teşekkür ederim oğlum.
Şöyle yap.
Heh.
Teşekkür et bakalım.
Hadi teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Hadi oğlum.
Arkana doğru dayanabilirsin.
Yaslan arkana şöyle ha.
Hadi teşekkür et bakayım.
Ya
Teşekkür ederim.
Ha.
Hı.
Böyle hareket ettir bakayım nasıl oluyor.
Hadi bakalım. Bir bayağı
bak şuraya da elini şuraya da al bak.
Ha. Ha.
böyle kafası öyle zekası iyi maşallah olur.
Tabii siz öğretirsiniz.
Ha.
Özellikle şu demir kısımlarından.
Ha?
Şimdi burası tozlu mikroplu olabilir.
Evet.
Şu demir kısımlarından hareket ettirecek.
Ha.
Siz evde onu çalıştırırsınız.